Reyyan?
Miran? Miran benim babamla görüşmem lazım.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok yok kötü bir şey yok. Anlatırım sonra ama görüşmem lazım.
Tamam peki olur. Yalnız bir şartım var. Aslan Bey Otel'de buluşacaksınız, tamam mı?
Tamam, tamam.
Kahveni getirdim Gönül kızım.
Sağ olasın Esma anne. Esma anne, dur bak çıkmadan ne göstereceğim sana. Baksana, eski fotoğraflarımızı buldum. Bak ne kadar küçükmüşüz. Ben, Miran, Fırat. Bak burada da annem bana hamileymiş. Şurada da üç aylıkmışım. <laughs> Tombişmişim değil mi?
Çok güzel bir bebektin. Böyle sapsarı lülelle saçların vardı.
Şuradaki kadın kim Fırat'ın elini tutan, akrabamız falan mı?
Gelen misafirlerden birinin kızı falandır herhal. Ne bileyim kızım, geçmiş zaman hatırlamıyorum ki. Ben mutfağa gideyim eksikleri yazmak için.
Kimsin sen? Fırat senin oğlun mu? Yoksa benim kardeşim mi?
Çok yıllar geçti. Yaşlandım. Çöktüm be Hanife. Ama üzülme. Bunca harcanmışlığın karşılığı büyük olur elbet.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.